Cealallahu, Allah kılmamıştır, var etmemiştir, yasamamıştır, ne derseniz. Min bahiratin, ne bir bahira, ve la saibetin, ne de bir saibe, ve la vasila, ne de bir vasila, ve la ham, ne de bir ham. Kur'an'da velaların ardı ardına bu kadar çok sayıda olduğu başka ayetler var mıdır bilmiyorum. Varsa da az sayıdadır veya bu denli çok sadece bu ayette olabilir. 3 tane ardı ardına 4 farklı şeyi olmadığını ifade ederken kullanılmış. Allah Azze ve Celle bahira diye bir şey var etmemiştir. Bahira diye bir mevzu, bir konu yasamamıştır. وَلَا سَائِبَ, ne de saibe, ne de vasila, ne de ham. Bu ayeti ilk defa üniversite öğrencisiyken Fatih'te orada bir kahve vardı. Orada biz otururken bir tane adam benim yanımdaki arkadaşlarla muhabbet etti. Sonra da bir şeyler anlatmaya başladı ona, o arkadaşlara. O arkadaşlar da bana dönüp işte bu adam şunu söylüyor, bunu söylüyor. Böyle ezip geçiyordu dümdüz. Yani hatırlamıyorum şimdi neleri eleştiriyordu da. Benim dikkatim dağılıyor. Her neyi eleştiriyorduysa bilmiyorum. Fakat bizim arkadaşlar beni meseleye kattılar ya böyle böyle falan diyor diye. Sonra işte benim Arapça bildiğimi falan o beyefendiye söylediler. O da hemen atladı söylediklerini kanıtlamak üzere. O zaman şu ayetin anlamını ver dedi. Ben de böyle rahatlıkla buyurun dedim. Bana bu ayeti okudu. Okuduğu ayetteki sayılanların hiçbirinin anlamını bilmiyordum. مَا جَعَلَ اللّٰهُ'yu anladım, gerisini hiç anlamadım. Min bahiratin, Allah bahire var etmemiştir. Saibe var etmemiştir. Vasile var etmemiştir. Ham var etmemiştir.
Teknik şeyler hepsi.
Hayır, bunun hiç dikkatimi de çekmemiş ayet. Ben de aynen Allah bahire var etmemiştir, saibe var etmemiştir, vasile var etmemiştir. Bizim arkadaşlar da ya o var etmemiştir dediğin şeyler ne dediler? Bilmiyorum ki dedim yani. وَلَا ham. Ayetin devamında وَلَكِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا يَفْتَرُونَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبِ. Fakat kafirler Yok saymış olan, inkar etmiş olanlar Allah'a yalan şeyleri iftira ediyorlar. Belli ki bunları Allah var etmemiş ama kafirler bunları ihdas etmişler. Varlık alanına sokmuşlar, kendileri uydurmuşlar. Ve Allah da burada vahiy üzerinden onların meşruiyetini tamamıyla reddediyor. Tam adamın söylediğiyle uygun. Ama bu sayılan şeylerle onun söyledikleri o saibe vasıyla onların ne olduğunu bilmediğimden öyle susup kaldım. Daha sonra baktım bu bahira neymiş, merakla böyle çıka çıka karşıma deve çıktı. Bahira da deve, saibe de deve, vasile de deve, ham de deve. Ha, çok belirgin mi ne tür develer oldukları? Çok belirgin değil. Bunlar etrafında söylenenler, o gün için Arapların hatırımda kaldığı kadarıyla mesela Bahira'yı kaç batında işte deve doğuran, hatta dişi deve doğuran, diyelim ki 5 batın olsun. 5 batında ikişer dişi deve doğurduysa, böylece 10 tane dişi deve, diyelim ki bunu Bahira diye adlandırıyorlar ve bunu artık salıveriyor o anlayış. Dini bir algı içerisinde bunu yapıyorlar ve ona artık binmek haram sayılıyor.
İyi bir iş.
Yani hayvan artık tanrılar adına adanıyor, putlar adına adanıyor, salı veriliyor. Kendisinden istifade edilmiyor. Bu eğer 7 göbekte olursa buna diyelim saibe deniyor. Bu da yine salı veriliyor, istifade edilmiyor. Saibenin hatırladığım kadarıyla bir avantajı da var. Aç kalırsa yemeği de sağlanıyor. Yani gıda hizmeti de yapılıyor. Belki bunlardan birine binilmiyor, diğerine binilebiliyor. Böyle bir ayrım olabilir. Belki o ayrım vasıyla için geçerli olabilir. Hatırımda kalan bunlar içerisinde ham erkekti. Hamiden böyle ham erkek. Bu da yine benzer bir ilişkiyle buna o manayı vermişler. Eğer bu da diyelim ona yakın dişi deveyi bağışlayın ne denir? Yani gebe bırakmışsa ve bu da erkek olarak bu manada faaliyetini yerine getirmiş. Bu da böyle başarılı. Onu da artık nasıl sayıyorlar o kadarını da ayrıntısını bilmiyorum. Bu da böyle bir şey kazanıyor. Farklılık kazanıyor ve bunlar ileride yaşlandıklarında veya artık iyice halden düştüklerinde bir kısım bunların kesilmiyor da. Kesilmeksizin öylece ölüyorlar. Bir kısmı tanrılar adına kesilebiliyor falan. Böyle tartışmalı, farklı farklı Konu başlıkları hepsi develere verilen ama dini bir şey içerisine sokulmuş, hüviyetle, dini bir hüviyetle sokulmuş adama türleri, yani kurban türleri. Cenab-ı Hak ayette bunların hiçbirini sahiplenmiyor. Ne bahire var ettiğini, ne saibe var ettiğini, ne vasile var ettiğini, halbuki bunlar Kureyş müşrikleri açısından son derece oturmuş dini gelenekler. Vakti gelince o hayvan bahire oluyor, salıveriliyor. Herkes ona saygı gösteriyor. O deve öyle ortalıkta dolaşıyor falan.
İnekler mi mesela?
İnekler doğuştan öyle. Bunlar kesbi bunlarınki. Kazanacak, çaba gösterecek. Ama kazanma yolları şeyden geçiyor, üremeden geçiyor, o ayrı. Şimdi konunun akışı itibariyle baktığımızda bu yukarıda sorulan şeyler vardı. Yani hakkında soru sorulan şeyler vardı. Sonra o sorulan şeyler hakkında önceki bir topluluk araya girdi. Sonra da Allah Azze ve Celle direkt Allah şunu var etmemiştir, bunu var etmemiştir dedi ve dini farklı farklı dört mefhumu temelinden yıktı.
Temeli şey yani kitabına yapmayan.
Yani kabullenmedi Cenab-ı Hak bunları. Şimdi aklıma şu geliyor. Bu tür sorular bu tür şeyleri doğuruyordu. Yani olmayan boşluktaki yerlere yönelik sorulardı ve bu sorularla kimi detaylar araştırılmak suretiyle ya doldurulmak suretiyle süreç böyle yerlere varabiliyordu. Öncekilerde de vardı. Sonra bunları geliştirdiler kıyasla ve benzeri yöntemlerle. İşte böyle bağışlayın enteresan şeyler oluşturdular. Cenab-ı Hak da bunları o soru merakının veya tam da o merakın kaşındığı yerden neşet eden bir şey olarak mı bize anlatmak istiyor ki tam buraya bahireyi, saibeyi, vasileyi hiç koymadığını, yapmadığını söylüyor. Acaba dönüp bize Allah Azze ve Celle tam da o adamdan hatırladığım kadarıyla, yani mesela mekruhu, müstehabı, işte hani kimi fıkhi olarak ürettiğimiz ve bunların çoğusunun o merakla beslenen, o sorular, o detayları merak eden sorularla beslenen ve flu gözüken alanları belirgin hale getirip veya kendince belirgin hale getirip gah kıyas aracını kullanarak, gah çeşitli araçlarla içtihad ederek böyle sonuçlara gidildi de bugünkü o varılmış sonuçları Cenab-ı Hak benzer şekilde sahiplenmeyeceğini mi ifade ediyor ayetten?
Bilemiyorum ama konunun akışı içerisinde buraya geldik. Bu ayet, bu ayet ve bu ayet. Sizden önceki bir topluluk dedi. Sonra Cenab-ı Hak getirdi konuyu. En yozlaşmış haliyle Kureyş müşriklerinin dinlerini en yozlaştırdıkları, kökünün tevhide dayalı Allah'ın gönderdiği bir din olduğu kesin. Ta Kabe'de bile Allah'ın Resulü fetih esnasında İbrahim'in sureti vardı ki onu da kaldırdılar veya sildiler her neyse. Dolayısıyla tevhid akidesine dayalı temelinde elçi dolayısıyla oluşturulmuş bir inancın en yozlaştığı versiyonunda ihdas edilmiş nice inanç veya ibadet örnekleri. Bunlar tabi simgesel, yani bunun yanı sıra simgesel şu anlamda aslı yok demek istemiyorum. Bunun yanı sıra türetilmiş nice batıl Allah Azze ve Celle'ye ve onun dinine itimat etmeyen nice hurafenin içerisinde en göze batanları olarak muhtemelen Allah Azze ve Celle önümüze koyuyor. Bak ne bahire vardı aslında, ne saibe vardı aslında, ne vasile vardı aslında, ne ham vardı aslında. Fakat kafir olanlar Allah'ın dinini Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği, elçisiyle gönderdiği ve ona uygulattığı o dini yozlaştırdılar. Ekleye ekleye buralara gelindi. وَلَكِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا يَفْتَرُونَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبِ. Bunları Allah adına ibadet diye onlar ihdas edip milletin önüne koydular ve ibadet diye öylece oturdu, yerleşti. Bununla, bu ayetin bu ifadesiyle yukarıdaki sorular arasında doğru ilgi kurup kurmadığımdan emin değilim. Fakat bizim ümmet içerisinde bu tür sorular ile, detayı yoklayan bu tür sorular ile orijinalinde flu olan, belirsiz gözüken pek çok alanın fix hale getirip belirginleştirildiğini biliyorum. Ve bunların Cenab-ı Hakk'ın aslında vahyinde belirgin tutmadığının da maksatlı, kasıtlı ve özellikle olduğunu düşününce burada çatışık bir durum, yanlış bir yol yürünmüş gibime geliyor. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين.